İran ve Hindistan halkından bir kısmının mensup olduğu bozuk inanışlardan biridir. Bu inancı kabul edenlere mecusi, rahiplerine de muz denir. Hindistan ve civarında yaygın bulunan Brahmanların bir şubesi olan mecusiler, ateşe, ineğe, timsaha taparlar. Bunlar milattan önce yaklaşık beş yüz elli bir yıllarında Zerdüşt denilen bir kimsenin kurduğu bir çeşit inanışa bağlıdırlar. Mecusiler ölülerini gömmezler. Hususi yaptırılan kulelerde saklarlar ve akbabalara yedirirler. İranlılar İbrahim Aleyhisselam'ın bildirdiği doğru dine inanıyorlardı. Asurluların bu ülkeye hakim olmasından sonra Sabiilik adı verilen bozuk inanışlarını İran'da yaymaya başladılar. Sabiiler güneşi, ayı ve yıldızları kutsal birer varlık olarak kabul edip çeşitli putlara tapınıyorlardı. Tek Allah'a inanmayı emreden ilahi dinin tamamen unutulmasından sonra İranlılar Sabiilik inancına bağlandılar. Bunlar zamanla ateşe de kutsallık tanıdılar. Bir kısmı ateşi doğrudan doğruya Tanrı kabul edecek kadar ileri gitti. Bundan sonra ateşe tapma ayinleri uydurdular ve hiç sönmemek üzere içinde ateş yakılan ateşgedeler yaptılar. Mecusilik inancında ateşe tapma ayinini ortaya çıkararak insanları ona tapmaya çağıran Mecus adında bir kimsedir. Bu ayinin kurucusuna nispetle bu inanışta olanlara Mecusi denilmiştir. Mecusilik, Sabiiliğin daha da bozularak devam eden değişik bir şeklidir. Mecusiler, eski filozofların yaratılış, hayır ve şer hakkındaki görüşlerini incelerken ateşin hararetinin, ısısının hayat ve varlıklar üzerinde nasıl etki yaptığını görmüşler ve hayatı meydana getiren bir kuvvet olarak onu ilahi kudret saymışlardır. Önceleri ateş, Allahu Teala'nın bir eseri olup kendinde yaratma sıfatı bulunması bakımından mabudun varlığına işaret, delil olan bir şey olarak kabul edilmişken, sonradan dini liderleri bu esas üzerinde bazı değişiklikler yapmışlardır. Bunlardan bir kısmı ateşi tanrı kabul etmişlerdir. Bunun yanında yine eski filozofların birden ancak bir doğar sözleri sebebiyle dualist, iki tanrılı bir inanışa saplanmışlardır. Şöyle ki bu felsefi görüşün icabı bir olan mabuttan, ilahtan birbirine zıt olan hayır ile şer doğmaz. Bunların ikisi de ezeli birer ilahtırlar. Hayır ilahı bir nurdur ve iyiliğin kaynağıdır. Şer ilahı karanlıktır ve kötülüğün kaynağıdır. Hayır ilahı Hürmüz, şer ilahı ise Ehriman adı ile anılmıştır. Bunlar birbiriyle devamlı savaş halinde bulunurlar.
İyilik çoğaldığı zaman Hürmüz, kötülük çoğaldığı zaman Ehriman galip gelmiştir derler. Bu ikili tanrı inanışına dinler tarihinde Seneviye dualizm adı verilir. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve desteklemeniz için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra gelen Mecusiler bir omzunda hayır, diğer omzunda şer, kötülük bulunan ilahlar tasvir etmişler. Resmini yapmışlardır. Mecusiler ateşi hayır ilahı Hürmüz'ün bir sembolü kabul ettiklerinden her tapınakta ateşgede denilen ve devamlı ateş yanan yer yapmışlardır. Bu ateş hiç sönmemek üzere yanardı. Hiç kimse buna dokunamaz. Hatta soluğu ile dahi kirletemez. Onun için ateş yakan rahibin ellerinde eldiven ve ağzında peçe bulunurdu. Mecusiler ateş yandığı müddetçe hayır ilahının şer ilahına galip geleceğine inandıkları için ateşin hiç sönmeden yakılmasının lazım olduğuna inanırlardı. Peygamber Efendimizin doğum gecesinde meydana gelen harikulade hadiselerden biri de Mecusilerin bin seneden beri yanmakta olan kocaman ateş yığınlarının aniden sönüvermiş olmasıdır. Eski İran'da tahminen milattan önce yedi ve altıncı asırlarda yaşadığı kabul edilen Zerdüşt, güya eski dini düzeltmek için ortaya çıkmış ve İran'daki çok tanrıcılığa karşı tek ilah inancını savunmuştur. Ona göre en yüksek Rab, ilah, Ahura Mazda'dır. Ahura, her şeyi bilen, kainat nizamını idare eden, her şeye hayat veren ve her şeyin hakimi olan en büyük kudrettir. Bununla beraber hayır, Hürmüz ve şer, Ehriman gibi iki ilah görüşünü terk etmemiş ve ateşgedelerde yine ateş yanmıştır. Zerdüşt bir gün dünyanın sona ereceğini, kıyametin kopacağını, cennet ve cehennemin var olduğunu, ölen insanın ruhunun hesaba çekileceğini, kendinden önce gelen peygamberlerden veya getirdiği kitaplardan yahut da onlara inananlardan öğrenerek kabul etmiştir. Bununla beraber insanlara dünya ve ahiret saadetini öğreten ve doğru yolu gösteren bir peygambere tabi olmak saadetine kavuşamadığı için doğru yolu tam olarak bulamamıştır. Nitekim daha sonraları onun tek ilah olarak kabul ettiği ve Ahura Mazda adını verdiği ilahın yerini güneş tanrısı Mitra almıştır. Bütün İran'a yayılan Zerdüşt'ün fikirleri milattan sonra yedinci asırda İslam ordularının İran'a girmesiyle tevhid akidesi, tek Allah inancı yerleştiğinde son bulmuş ve Mecusilerin çoğu hak din olan İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Bir kısmı da Hindistan'a sığınarak Brahmanların inanışlarını da benimseyerek yeni bir inanış şekli kabul etmişlerdir. Bu bozuk inanışa sahip olanlara bugün Bombay şehri yakınlarında rastlanmaktadır.
Nevruz. Nevruz'un Türklükle, Müslümanlıkla, hatta İran'la bir ilgisi yoktur. Cemşit ortaya çıkarmıştır. Mecusi bayramıdır. Bezzaziye. Cemşit, İran'da ilk hükümet kuran Piştani oğullarının dördüncü hükümdarı olup sekiz yüz sene saltanat sürmüş, beş yüz sene İran'da kimse hasta olmadığı için halk kendine tapmıştır. yirmi bir Mart'ta tahta çıktığı için bugüne Nevruz denmiş, yılbaşı ve bayram yapmıştır. İslamiyet'ten önceki kafirlerin adetlerine tapınmalarını bugün meydana çıkarıp ecdat yadigarı diyenler, bu işin aslını doğru bilmeyenlerdir. Böyle diyenlere kanmamalıdır. Yabancılar da bunu körüklüyorlar. Cemşit bin yaşındayken Şeddad'ın yeğeni Dahhak ile savaşta yakalanmış, testere gibi olan balık kemiği ile ikiye biçilmiştir. Cemşit sekiz yüz değil bin yıl yaşamıştır. Bu sünnetullah'a aykırı değildir. Eskiden insanlar çok yaşardı. Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli yıl kavmi arasında kaldığı Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir. Hristiyan olan Rumlar ile Mecusi olan İranlılar arasında bir harp vuku bulmuş ve Mecusiler galip gelmişti. Bundan istifade etmek isteyen müşrikler Müslümanlara, ilahi kitap sayesinde üstün geleceğimizi sanıyordunuz. İşte Mecusiler kitap ehli olan Rumları yendiler diyerek onların iman ve azimlerini kırmaya çalıştılar. Bunun üzerine Allah Teala müşriklere hüzün, müminlere sürur verecek olan şu ayeti kerimeleri inzal buyurdu. Elif, Lam, Mim. Rumlar yenildi. En yakın yerde. Onlar bu yenilgilerinden sonra galip geleceklerdir. Birkaç yıl içinde, üç ila dokuz yıl arasında, işler önceden de sonradan da Allah'a aittir. O gün müminler Allah'ın yardımıyla sevinirler. O mutlak galiptir. Merhamet ve ihsan sahibidir. Er-Rûm bir ve beşinci ayetler. O sırada Rumlar öyle zayıf düşmüşlerdi ki, hiç kimse bellerini kıran bu mağlubiyetin ardından tekrar galip gelebileceklerine ihtimal vermiyordu. Ancak Kur'an-ı Kerim kuvvetli bir tekitle şöyle buyuruyordu. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden caymaz. Fakat insanların çoğu bilmezler. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve desteklemeniz için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.